Selam bayanlar baylar arkadaşlar, karşınızda Minecraft Steve karakterini getirdik ve yanında da Wolverine ile kanka oldular arkadaşlar ve rakibine bakıyoruz. Rakibi de kimler olacak? Evet, kötü Sonic'ler arkadaşlar. Karşınızda kötü Sonic bir sürü. Kaç tane var? 300 tane kötü Sonic var ve burada da Hello Neighbor'larımız var arkadaşlar. Hello Neighbor Wilson'ımız var. Biliyorsunuz ki yeni oyunda çıkacak. Kanalda videolarını istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve karşılaşmaya başladım arkadaşlar. Oha, yok artık. Süper Sonic'ler çok hızlı gidiyor ve Minecraft Steve'lerin içinden geçmeye çalışıyor. Gayet de güzel başarıyor. Hemen şöyle gideceğim. Wolverine'ler bakalım neler yapabiliyor arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya deli bir like istiyorum lütfen. Bize destek olmak için like atmayı unutmayın. Daha fazla video için yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Hangi süper kahramanları kapıştırmamızı istiyorsanız onları yazın. Wolverine Sonic'lerin içinden geçiyor. Sonic'ler Minecraft Steve'lerin içinden geçiyor. Ve o Wilson'lar geldi. Yardıma Wilson'lar geldi. Bakalım Minecraft Steve'lere neler yapabilecek? Bir şeyler yapabilecek mi derken Wolverine'ler desteğe geldi. Minecraft Steve'lere baktı ki eziliyor. Hello Neighbor'ların içinden geçelim, hep beraber işini bitirelim dedi. Arkadaşlar hadi bakalım, videoyu durdurup like atmayı unutmayın. Bakın aranızda hala abone olmayanlar da var. Lütfen abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayalım, değil mi? Oo güzel, Wolverine'ler kağıt parçası gibi Hello Neighbor'ları dağıtırken burada neler oluyor? Aa arkadaşlar kötü Sonic'ler mahvoldular ve sırada kaldı Hello Neighbor Wilson'lar. Kaç tane Wilson'ımız kalmış bakalım, çok da fazla değil aslında ama herhalde birkaç tane Wolverine'i devirirler diye düşünüyorum ben. Bakalım, o Wolverine'in elindeki minecraft Steve var. <laughs> Evet arkadaşlar, maçı kazanan Minecraft Steve ve Wolverine ordusu oldu. Bir sonraki videoyu yorumlar kısmında belirtin bakalım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Vay be, hayatta kalan bir tane Minecraft Steve'imiz var. Oo, tüm Minecraft Steve'ler mahvolmuşlar. Burada şöyle tam fotoğraflık aslında, değil mi? Şöyle bir fotoğrafını çekelim. Ondan sonra Süper Sonic'lere bakalım. <laughs> Hello Neighbor'lar da burada Süper Sonic'lerle karışık yatıyorlar. Güzel.